Hoş geldiniz tekrardan.
Geldik.
Biz de şimdi Araya indik.
Gidelim dostum. Aa gel oğlum gel.
Gel gel Ali Necati, bir üst kat.
Ali Necati yanlış basmışsın.
Sıfır. Biz yanlış geldik arkadaşlar. Şimdi havuza gireceğiz arkadaşlar.
Yemek restorana gelmişiz dostlar.
Ali Necati bir şeyler atıştıracak. Ali Necati arkadaşlarım diyor ki
Anne ben de bir de
Hayır basma, her yere bastın.
işte basma.
-1'e gidiyoruz.
Ali Necati yanlış basıyorsun anneciğim.
<laughs> -1'e geldik oğlum ya.
Ali Necati nereye gidiyorsun şu an, havuza mı tekrar? Ali Necati şimdi havuza girecekmiş yine arkadaşlar.
Aliş, Aliş. Hadi gidelim oğlum.
Tatilde yüzmeyi öğrendi. Bugün daha güzel yüzüyor ikinci günde.
Yüzerken bizi gezdiriyor.
Şimdi evet.
ben kendim dua
Oo.
Evet kendin önce bir şeyler atıştıracağız ama gel. Önce gel bir şeyler atıştıracağız, sonra havuza atacağız Ali'yi. Ne yiyeceğiz oğlum? Ay herkes. Ne yiyecek benim oğlum? Ali Necati.
Ali Necati buradan mı gidelim?
Önce bir şeyler yiyeceğiz. Almıyorlar yoksa gel. Gel bakalım ne pişirmişler. Ne pişirmişler acaba? Şuna bakar mısınız? Küçük şeref iç iç.
Acıktın mı?
Düşüyordum. Oraya basmayalım. Orası bak inşaat hali.
Baba. Baba.
Ne yiyeceğiz? Gel bakalım. Evet arkadaşlar.
Hazır mısın?
Ali Necati ne yapıyormuş? Oo, su savaşları. Su savaşları mı? Ne yapıyorlar bunlar? Yakınlaştıralım. Ali Necati gel bakalım bu tarafa doğru yüz bakalım bir görelim. Birazcık öğrendi sanki bugün ikinci günde.
Biraz daha iyi.
Evet benim oğlum çok güzel balık gibi yüzüyor. Gel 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 gel.
Hazır mısın?
Ay. Ali Necati.
Buradayım. Çekim mi?
Her şeyi. Hadi bakalım çek bakalım. Oo. Korkuyorum makineyle suya düşerim gayarım. Ali Necati ne yapıyorsun? Ay ay ay. <laughs> Babasıyla.
Güzel.
Yanıma doğru gelin ki yakın çekim Ali. Ay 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 benim oğluma bakın hele ne güzel gidiyor.
Açtı ya.
He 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 yüzüyor. Yüzüyormuş Ali Necati.
Ya sizi havuza gideceğim ben.
Tek başına gidiyorsun işte.
Ama sizi havuza gideceğim.
Tek başına gidiyorsun anneciğim. İbo şimdi bir tane şort var gel.
Babam küçük havuza gidelim mi?
Hadi bakalım su savaşlarınız.
Arkadaşlar siz de denize değilseniz de böyle.
Evet. Siz de denize girin diyor. Hadi bir yüzerken göster bakayım öğrendiğini. Bugün 3. gününde Ali Necati öğrendi arkadaşlar.
Siz de bu denize değilseniz de böyle.
Evet girecekler. Bir göster bakayım şurada Ali Necati nasıl gittiğini. Evet. Evet bakın arkadaşlar. 3. gününde öğrendi. Aferin benim oğluma.
Siz de böyle denize deyin böyle bak.
Evet siz de böyle girin. Arkadaşlarına yüzerken ne yapmaları gerektiğini söyle bakayım.
Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra böyle yapıyorsunuz.
Evet sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle, sonra böyle arkadaşlar. Ellerinizi, ayaklarınızı değil mi Ali Necati?
Evet.
Arkadaşlar biz Ali Necati ile bugün akşamleyin denize de gireceğiz. Size çekim yapacağız.
Arkadaşlar, bakın siz de böyle denize değilseniz de.
Evet siz de girseniz arkadaşlar. Gireceklermiş arkadaşlarında. Diyor ki arkadaşlar eğleniyor mu Ali Necati?
Arkadaşlar, eğleniyorum.
En çok neleri sevdin söyle bakayım burada.
Burayı sevdim.
Suları mı sevdin?
Evet.
Evet eve gidelim mi?
Yok.
Ali Necati eve gitmek istemiyor arkadaşlar geldiğimizden beri. Çok uslu olacağım anne gitmeyelim deyip duruyor.
Anne, sen de böyle arkadaşlar, siz de böyle denize değilseniz de.
Efendim? Evet gireceklermiş anneciğim. Onlar da geleceklermiş denize.
Hadi gelin.
Hadi arkadaşlar biz devam ediyoruz çekimlerimize. Bizde kalın.
Arkadaşlar bakın şimdi yapacağım bu yana.
Hadi yap bakayım. Ne yapıyorsun öyle?
Sus. Anne yap. Anne sen yapıyorsun anne.
Ya. Seni yakalamaya çalışıyorum. Biu. Biu. Su fışkırtıyorum. Evet Ali Necati yüzüyormuş arkadaşlar. Bakın.
Evime gidiyorum.
Evin neresi senin? Hadi git bakalım evine. Evet arkadaşlar.
Sen de su çıkar. Evime de sen su çıkar anne.
Hadi geliyorum evine.
Evime su çıkar.
Su mu sıçratayım? Tamam geç o zaman sıçratayım.
Bunu evime su.
Önce Ali Necati. Gel bak çıkardım. Bak kumdan kale yapıyorum ben. Yanıma gelmek ister misin? Evet aletlerimiz burada. Evet kale yapacağız şimdi biz Ali Necati ile. Ver babası. <laughs> Az da kalksa gelir de. Nazlanıyor. Bize ne yapıyor? Korktu mu diyorum.
Ne diyor, ne diyor biliyor musun? Tamam, ağlama bak annene anlatacağım şimdi.
Ne?
Orada oturuyor ya.
Heh.
Otur burada kale yapalım hani. Orada oturuyor böyle diyor bana. Dalga geliyor hani kumla birlikte biraz böyle kayıyor. Beni götürüyor diyor. Oğlum ayağa kalksana.
<laughs>
Seni her götürenle gideceğim mi?
Hadi gel beraber.
Arabanda biraz
Otur buraya.
kuma kayı yapıyorum.
Evet kumla kale. Önce içini dolduralım onun.
Önce içine kum dolduracağız buna.
Tamam.
Önce bunu doldurmamız lazım.
Elimi ama elimi yıkamadık.
Ama ellerimiz kum olacak zaten anneciğim, elini yıka.
Tamam. Olsun.
Evet, ellerimizle dolduracağız böyle hatta. Evet.
Size biraz su taşıyayım ya bunu.
Hadi sen de su getir onunla babası bize.
Anne ya elimi katıyorum ben de.
Hemen getir ki bak ıslatacağız.
Ben de bunu katıyorum.
Evet sen onunla kal, getir koy. Ben de bununla yardım edeyim sana. Bir şey olmaz. Kale yapacağız biz şimdi oğlumla. Orada ağlıyor arkadaşlar. Meğer gelin beni alın diyormuş. Biz de kenarında diye gelir zannediyoruz. Dalga götürüyor diye mi ağladı?
O zaman bence yeter anne. Bence yeter.
Sence yeter mi? İyice bastırmamız lazım. Yoksa kale olmaz.
Biraz ıslatayım mı?
Islat, bastıralım. Evet. Evet.
Anne istersen elimi yıkayabilirsin.
Bak bak bak, bundan kaleler yapma ya.
Bak. Ellerini yıka. Babası elini yıka sen onun. Eliyle kaldı. Ellerini yıka.
Bekle, hemen takviye su getiriyorum.
Evet bak kalemize Ali. Bak.
Evet, güzel oldu.
Gördün mü?
Evet.
Kalemizin birini yaptık. Şimdi bir tane de ördeğin içine ona da.
Böyle.
Ama anneciğim kumla oynarken ellerin kirlenir. İkide bir de yıkayamayız ki böyle. O zaman kumla oynayamazsın.
Tamam.
Kirlenecek. Bak benim de ellerim çok kirli bebeğim.
Oh. Şimdi bir tane daha dolduralım mı kumdan kale?
Hadi doldurun bakalım.
Hadi babacığım doldur.
Bak benim de ellerim kirli bebeğim bak.
Bununla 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 bununla.
Baba ya elimi yıka.
Ali Necati kumla oynamak istemiyor galiba.
İstiyorum tabii.
İstiyorsan oyna. Bak ben dolduruyorum. <laughs> Tamam, ben seni bununla burada
<laughs>
Tamam.
abdest aldıracağım oğlum.
Tamam anne.
<laughs>
Oldu.
Tamam anne o da o yani.
Şimdi ben ayıracağım.
Hadi sen doldur, ben su takviye getiriyorum.
Bakın şimdi elleri kum olunca bakın. Bakın şimdi ne yapacak, nasıl tutuyor küreği. Eli kum olmasın diye. <laughs> Gördünüz mü? Elleri kum olmasın diye. Anneciğim kumla oynanırken her yerin kum olabilir. Hiç sorun değil. Banyo yaptıracağım zaten.
Bence yeter anne.
Doldur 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 doldur.
Bence de baban doldursun. Şimdi onu sulayalım.
Baba elimi göster.
Bak. <laughs> Bakın kaçıncı el yıkaması.
Tamam. Yaz.
Şimdi onu da yanına yapacağız benim kulenin. Benim kulenin yalnız tavanı çökmüş.
Ondan sonra da böyle.
Evet.
Ördek.
Wow.
Ya ördek, ördek yapacağız.
Aa! Ördek, ördek de orada anneciğim.
Ördeğe de kum doldur.
Hadi ona da doldur kum.
Doldur, ben su getireceğim.
Tamam. Ördek.
İki tane kule yaptık. Evet arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar biz akşam oldu aşağıya indik birazcık. Ali Necati kedi kovalıyordu.
Anne.
Efendim.
Yaşlı hasta zamanla.
Kedi nerede? Kedi nereye gitti? Gel bakalım.
Ne var?
Nerede kedi? Bak orada Ali. Bak bak karşıda, bak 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 otların orada, koş. Koş karşıda. Koş. Öyle yaparsan kaçar yavaş yavaş. Pis, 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 pis. Dur kediyi tutu. Biz kediye yemek verdik arkadaşlar az önce. Kedi Ali'yi çok sevdi, peşinden ayrılmıyor. Gel kedicik. Pis, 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 pis. Ali kaçtı. Galiba o değildi Ali, bizim kedi babanın oradaydı. Yanlış mı acaba? Gel bakalım. Aha geldi. Pis, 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 pis. Ay kaçtı. Kaçtı, gel.
Saklandı demek ki.
Gel babanın orada da var. Biz arkadaşlar şimdi kediyi bulacağız.
Anne bir senin adı. Anne istersen bir senin kedi olsun.
Hadi gel olsun, gel bakalım.
Kedi neredesin? Kedi neredesin?
Kedi arayışına çıktık biz arkadaşlar. Buralarda kedi arıyoruz. Ali kedileri özlemiş.
Kedi nerede? Kedi.
Gel babana soralım, belki görmüştür.
Baba.
Babası kediyi gördün mü?
Baba siyahda kedi gördün mü?
Buralardaydı, bu tarafa gitti.
Ali Necati.
Bu tarafa gitmiş.
Bir bak bakalım şuraya. Bir bak.
Dur ayaklarımı şöyle yıkamam lazım.
Hadi.
Efendim?
Kedi bu tarafta.
Orada mı kedi?
Evet baba söyledi.
Hani nerede?
Burada.
Bak bakalım orada mı? Yok anneciğim, oralarda değil bence.
Ama baba söyledi ki.
Evet.
Baba. Burada yok.
Evet, ben de bulamadım.
Baba orada yok ki.
Biz kedi arayışına girdik arkadaşlar. Ali Necati parkta oynamak yerine, burada oturmak yerine kedi arıyor.
Aa, o zaman gitti. Akşam ya.
Az önce gördüm.
Evine gitmiş olabilir.
Ama ben az önce gördüm ya.
Evet bence de. Sen yorulmadın mı artık?
Tamam ama belki sen az önce evine giderken gördün onu.
Ali Necati sen yorulmadın mı? Hı? Bak bakalım bir.
Annen ne diyor?
Yorulmadın mı artık?
Görebilir.
Üstümü çıkarmam için teyze. Üstümü çıkarayım teyze diyeceğim ama babanın kucağına diyeceğim.
Ya baban üşüyor ama.
Ama hava soğuk biraz anneciğim, hasta olursun şimdi girersen, o yüzden girdirmiyorum.
Babanın kucağına gireceksin de baban üşüyor.
Arkadaşlar bunun uykusu gelmiyor hiç.